Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun konusu aslında uzun zamandır düşündüğüm bir konuydu. Fakat e, kolektifteki enerjiden bunu çok yoğun bir şekilde aldığım için e, bu konuyu bugün yapmak istedim. Konumuz e, aklımdaki kişiyle hikayemiz bitmiş olabilir mi? Yani bu kişiyle ilgili artık e, yolun sonuna mı geldiniz? Ya da e, bilmeniz gereken nedir? Sadece zamanını mı bekliyorsunuz? Ya da bu kişiyle gerçekten süreciniz tamamen bitti mi? Buna bakacağız. İki tane destemiz olacak arkadaşlar. Deste seçmeli bir açılım olacak. Sizden e, isteğim şu. Bir tanesine odaklanıp seçmeniz. E, ben e, kartları seçeceğim. İsterseniz buraları geçebilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.
beş. Evet. Evet arkadaşlar, e, kart seçimimi yaptım. E, birinci destemiz bu, ikinci destemiz de bu. Sizden e, burayı durdurabilirsiniz isterseniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. İkinci desteği kenara alıyorum. Şimdi e, birinci desteği seçen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bakalım e, nedir durumlar? Şöyle koysam daha mı iyi göreceksiniz? Şöyle. Evet, şimdi görebiliyorsunuz. İsterseniz teker teker başlayalım. Hoş geldiniz tekrar ikinci desteği, e, birinci desteği seçen arkadaşlarımız. Şimdi aklınızdaki kişiyle hikayeniz bitti mi dediğimiz zaman burada aslında e, sizin e, bazı şeylere ihtiyacınız var. Bu videoyu izleyen kişiler ve bu desteği seçen kişiler de aklınızdaki kişiden haber alamıyor olabilirsiniz. Bu şöyle bir durum da olabilir. Belki aklınızdaki kişiden haber alıyorsunuzdur ama istediğiniz şekilde almıyor olabilirsiniz. Burada aslında siz bir süre e, aklınızdaki kişiye bağımlılık derecesinde tutuklu kalmış olabilirsiniz. Ya da işte elinizi kolunuzu bağlamış hissetmiş olabilirsiniz. Yani bu kişiyle alakalı aslında çok sevgisel anlamda bir şey yaşamamışsınız. Ama hep bir e, umudunuz varmış bir yerlerde. Burada aklınızdaki kişiyle ilgili hikayenizde sizin kendi hayatınızda bazı sorunlarının e, olduğu etkisi. Yani bu nasıl olabilir? Belki hayatınızdaki sorunlar vardı ve onlardan kaçmak için <clears throat> kaçmak için bir süre e, bu kişiyle oyalanmış olabilirsiniz. Bu kişi aslında sizinle ilgili sürecini kafasında bitirmiş olabilir arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişiyle ilgili artık hikayenizin gittiği, bittiği bir nokta gelmiş. Yani artık kararınızı verip yeni sayfalar, bakın kupa ası yeni sayfalar, yeni aşklara yelken açmanız gerekiyor olabilir. Bu kişiyle ben evet sizin çok çaba sarf edeceğinizi veya sarf ettiğinizi düşünüyorum ama artık bir yerden sonra eskisi gibi olamayacağına dair bir şeylerin değişim ve dönüşüme gittiğini anlamanız gerekiyor.
Belki bunu kabullenmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Yani burada tılsım dörtlüsü, belki bu ilişkiye, bu kişiyi bırakmak istemiyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz ama bazı şeylerin en azından aranızdaki şu kötü enerjinin geçmesi için ve bu kişiyle hikayenizin bittiğini kabul etmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü burada kesinlikle siz zor durumdasınız ve karşı tarafla ilgili hissettiğim şu. Karşı taraf evet sizi sevmiş ama artık bazı şeylerin bitme noktası gelmiş arkadaşlar. Bu kişi belki size hayatta bir ders öğretmek için gelmiş olabilir. Devam edelim. Ee, evet, Osho kartlarımızdan çıkan e, aydınlanma kartı da zaten bu konuyla ilgili aslında bir şeylerden e, haber alıyor musunuz? Yani bir şekilde bu konuda bir haber alma yönteminiz varmış. Belki bu kişiyi sosyal medyadan takip ediyordunuz. Belki böyle tarot kanalları izleyerek bir bilgi toplamaya çalışmışsınız ve siz zaten bazı şeylerin farkındaymışsınız bu ilişkiye başlarken nereye gideceğine dair. Mücadele ettiğiniz konular olmuş. Evet, hani bir noktada kendinizi zor zapt ettiğiniz, yani artık sonucunu almak istiyorum, hasatını almak istiyorum dediğiniz bir zaman gelmiş ve bu zamanı e, artık değişim ve dönüşümle tamamlayacaksınız arkadaşlar. Evet, bu kişiyi sevmiş misiniz? Bu kişiye çok saf yönünüzü göstermişsiniz, masum kalmışsınız. Belki bu kişinin o kurnaz yapısına, e, belki size sevgisini tam anlamıyla göstermemesine karşın siz çok masum ve saf niyetli kalmışsınız. Bu da sizi bir noktada aslında e, saf ve temiz yanınızın zedelenmesine sebebiyet vermiş. Kendi hayatınızda kendi değerinizi anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu desteği seçenlerde evet bu kişi için çok mücadele vermişsiniz. Çok uğraşmışsınız hikayeniz devam etsin ya da bu kişiyle bir şekilde bir ilişkiye başlayın diye çok uğraşmışsınız. Ama hayatınızda kendi değerinizi anlamak. Bakın eşsizlik kartı çıktı. Eşsizlik kartında kendi değerinizi anlayın. Kendi değerinizi anlamakta geç kalmış olabilirsiniz. Ama tabii ki e, ne hatanın neresinden dönersen kârdır hesabı düşündüğümüzde bu kişiyle değişim dönüşüme giderseniz, yani hayatınızda bu kişiyle alakalı süreci kapatırsanız önünüze güzel fırsatlar gelebilir. Arkadaşlar ben böyle diyorum diye kötü yorumlamış olmuyorum. Kartların enerjisi bana bu şekilde geçtiği için bu şekilde yorumluyorum. Yorumluyorum. Sevgi var mı? Ben size az önce de söylemiştim. Bu karşı tarafın size sevgisi varmış ama bazen hayatımızdaki insanlar veya istediğimiz insanlar bize bir şey öğreterek hayatımızdan çekip gidebilirler. Sevgi anlamında koşulsuz sevgiyi belki bu kişiyle öğrenmiş olabilirsiniz ama başka insanlarda deneyimleyecek olabilirsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, e, kesinlikle artık bir karar zamanı gelmiş. Bir karar vermeniz gerekiyor. Ama bu vereceğiniz karar tamamen tarafsız olmalı. Yani iki tarafı da düşünerek. Siz ne yaptınız, o ne yaptı? O ne emek verdi, siz ne fedakarlık yaptınız? Bunun karşılığında ne gördünüz? Her şeyi sorgulayıp bu ilişkiden aldığınız dersle beraber yeni ilişkilere odaklanmalısınız arkadaşlar. Ben bu destede evet, belki bu kişiyle ilgili çok zor zamanlar yaşadınız, umduğunuzu bulamadınız ama bir şekilde bu, bu kişi size bir ders vermiş arkadaşlar. Belki kendinizi sevmenin değerini vermiş olabilir. Kendi hayatınızda ilerlemeniz gereken bir nokta var. Şu an bu ilişkide kalmanız, bu kişiyle ilgili bir umut geliştirmeniz sizin için e, kendi açınızdan sıkıntılı bir durum yaratabilir. Yani kendi değerinizi düşürmenize sebebiyet verebilir demek istiyorum. Birinci destede e, bence bu kişiyle hikayenizi bitirmeniz en azından sizin kendi hayatınız için doğru bir karar olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu e, kolektife bir açılım. Herkese uymayacaktır arkadaşlar. Bu kadar birinci deste. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıra geldi ikinci desteği. Şöyle toplayayım hızlıca. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bakalım. Şimdi şöyle görebiliyor musunuz? Evet. Ee, ikinci destede hikaye bitmiş mi? Aklınızdaki kişiyle ilgili bir hikaye bitişliği ben burada görmüyorum. Ama bir umutsuz durum var. Evet. Yani bu kişiyle alakalı şu an bulunduğunuz durum çok umutsuz görünüyor olabilir sizin görünüz, gözünüzden. Belki imkansız gibi görünüyor sizin için. Ama bu kişiyle alakalı süreciniz tamamlanmamış olabilir. Çünkü burada bu kişinin size duygusal bir hamle yapacağını görüyorum. Yani aklınızdaki kişiyle alakalı çok zamandır bekliyor olabilirsiniz. Bir hamle yapmasını, belki bir adım atmasını, belki bu işin gidişatını belirleyecek bir hamle çok beklemiş olabilirsiniz. Ve bu aklınızdaki kişi size bir haber gönderecek ya da bir hamle yapacak. Hem de bu romantik bir teklif şeklinde olacak. Yani böyle sizin istediğiniz, sizin beklediğiniz bir adım gelecek bu kişiyle alakalı ama burada bu desteği seçenlerde çok zorlanılmış bir süreç olmuş. Çok yara almışsınız. Yani bu kişiyle alakalı beklemeye değer mi konusunda çok sorgulamışsınız. Ve bu sorgulamanın sonucunda aslında bir yerlerde verdiğiniz çabanın, çabaya arkanızı dönmek istemiyorsunuz. Evet, burada kupa beşlisi arkaya dönme kartıdır ama siz aslında bir yandan e, burada emek verdiğiniz şeyleri bir yanda toparlamak istiyorsunuz. Yani tamamen sırtımı dönmek istemiyorum. Sadece bir şey görmek istiyorum. Bir yeşil ışık görmek istiyorum diyorsunuz. Bu kişiyle ilgili sürecinizde bir tamamlanma yaşanacak ama bu kesinlikle duygusal anlamda bir tamamlanma. Yani sizi maddi manevi güçlü hissettirecek bir tamamlanma görünüyor. Devam edelim. Evet. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Şimdi ilk e, Osho destemizden de oyun kartı geldi. Belki bu kişiyle çok stratejik davranmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani birbirinize, kendinize, bu kişiye bir stratejiyle yaklaşmış olabilirsiniz. Belki karşı taraf hep duygusal yönünü sizden sakladı ve bir strateji yaptı. Ama artık oyunun perdesi kapanmış arkadaşlar. Yani bir noktadan sonra bu hikayede sabreden kişinin, emek veren kişinin karşılığını alacağı bir dönem gelmiş. Ve şu an bu dönemin içerisindesiniz. Bu kişiyle ilgili birlik kartımız zaten bir birleşme olacağını söylüyor. Ee, burada birlik kartında birleşmek, bütünleşmek kartının anlamıdır aslında. Ee, yalnız merhamet kartında bir uyarı var arkadaşlar. Bu kişiye karşı çok toleranslı olmayın. Yani evet, bu zamana kadar sizin çok bekletmiş, yara almışsınız. Size sakın, kesinlikle intikam alın gibi bir cümle kurmuyorum. Sadece karşı tarafa verdiğiniz toleranslara dikkat edin. Çünkü siz yara almamak için, kendinizi temkinde tutmak için hayatı ve bu kişiyi beklediğiniz için, önünüzü görmeniz için e, terazinin kefelerini dikkatli değerlendirin demek istiyorum. Bunu anlayanlar anlayacaktır. E, arzu kartı zaten birbirinizi hayatınızda çok istiyorsunuz. Yani kesinlikle bu kişinin sizi istediğinizi, hikayenizde bir devamlılık sağlayacağını söyleyebilirim. Burada cennetin kapıları da güzel bir e, süreç başlayacak. Yani belki o artık yoruldunuz, emek verdiniz ama kesinlikle güzel bir sürecin başlayacağını söylüyor burada kartlarımız. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, kesinlikle demiştim zaten bu kişiden duygusal bir teklif gelecek. Sizi bir yere davet edebilir, bir görüşme sağlanabilir ama bunu zaten yakın bir zaman içerisinde göreceksiniz. Yani bu bekleyişin ardında güzel bir hamle görünüyor sizin için aklınızdaki kişiyle alakalı. Yalnız aklınızdaki kişi, şöyle söylemek istiyorum. Eğer e, stabil bir durumu varsa, yani iş, para ve kariyer alanında odaklanma yaşamışsa eğer şu ana kadar, yani aşk meşk işlerinde pek bezi olmayan, sadece işe odaklanan biri ise bununla alakalı da bir yol kat edeceksiniz.
Yalnız e, dediğim gibi toleranslı olma konusunda dikkat edin arkadaşlar. Tekrar bir uyarı geldi. E, herkesin ve kendi amacınızı iyi değerlendirin. Bu ilişkiden ne bekliyorsunuz? Yani ben bu kişiyle olursam gerçekten e, mutlu olabilir miyim? Gerçekten o istediğim düzeyi yakalayabilir miyim diye sorgulayacağınız bir zaman gelecek ve bu zamanda sizin karar almanız gerekecek. Fırsat gelecek, bu kişiden de bir haber alacaksınız. Yani bu kişiyle alakalı e, süreciniz bitmemiş arkadaşlar. Hikayeniz bitmemiş. İkinci destede ben bir bitiş görmüyorum. Aksine sizin güçleneceğiniz ve ilişkiyi güçlendirecek bir konuma geleceksiniz. Bu çok güzel bir e, açılım oldu ikinci deste için. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur. İkinci destede bu kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım almanız gereken e, mesajları almışsınızdır. Buradaki açılımlar herkese uymayacaktır arkadaşlar. Çünkü seçtiğimiz desteler aa, illa bana uyacak diye değil, kolektifteki enerjilerle baktığımız için daha etkili olması için özel açılım yaptırmanız daha doğru olur. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.